TABPAD Pos versiyon beş uygulamasını açıyoruz. Yetkili bir kullanıcı ile sisteme giriş yapıyoruz. Ana menüde yer alan Ayar ve Tanımlama modülüne tıklıyoruz. Daha sonra Personel Yönetimi altında bulunan Personel Kartı sekmesine tıklıyoruz. Yetkisini güncellemek istediğimiz personel kartını Kayıt Seç tuşuna basarak seçiyoruz. Seçim işlemini yaptıktan sonra Yetki ve Program Kullanım Ayarları sekmesine tıklayarak yetki listesini açıyoruz. Açılan yetki listesinden değiştirmek istediğimiz yetkiyi bulup yetkinin açık veya kapalı ayarını değiştiriyoruz. Yetki listesinin üst tarafında bulunan arama alanı ile istediğimiz yetkinin adını yazarak hızlı bir şekilde aratabiliriz. Eğer ilgili kullanıcıya vereceğimiz yetkilerin tümü başka bir kullanıcı içerisinde bulunuyorsa, tüm yetkileri ayrı ayrı ayarlamak yerine kullanıcı alanından kopyalamak istediğimiz personel kartını seçip sağ tarafında bulunan tuşa tıklayarak otomatik olarak seçmiş olduğumuz kullanıcıya ait tüm yetkileri kopyalayabiliriz. Yetki ayarlama işlemlerimizi tamamladıktan sonra kaydet tuşuna basarak işlemimizi bitiriyoruz.